Merhaba arkadaşlar. Bugün e, benim bütün yıllarımın harcadığı defterimi size göstereceğim. Ver Ayaz. Şimdi şöyle bir tane futbolcu defterim var.
Hı hı.
İçi şöyle dolu. Bir sürü şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi çok şişik.
Evet, içinde kalınlaştı da. Şimdi Ayaz da göstersin bir.
Bakın. Bakın normalde çok şey olur. İnce. Bakın.
Şöyle hemen gösterelim. İnce dedi şöyle ama o daha kalın.
Evet. Evet, şimdi birinci sayfayı.
Öyle sıra sıra gösterme. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar, her sayfa dolu. Ve hala da futbolcu kartlarım var.
Onları da yap o zaman Uras.
Ama onlara yer kalmadığı için yapamıyorum. Bu kadar bir hatıralık defter oldu. Şimdi tekrardan göstereyim. İnanmıyorsunuz ama gerçekten içi dolu. Baya baya. Şimdi arkadaşım Ayaz'a veriyorum.
Evet arkadaşlar. Bana geldi. Bakın orta sayfaya geldim. Burada bakın böyle. Bakın şurada Neymar. Şurada Dembele. Evet. Bakın Arda Güler iki tane. Bakın. Of baba. Ronaldo'yu gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Eee Al Uras.
Herkese bay bay. Sonraki videomuzu çekmek için lütfen aşağıdaki abone tuşuna basınız.
Bakın burada bir video var. Burada bir video var. İkisine de tıklamayı unutmayın. İyi akşamlar.
Teşekkür.